Ve hum bil ahireti hum kafirun. Ve onlar, evet onlar ahireti de tanımazlar, inkar ederler. Ulaike lem yekunu mu'cizine fil ardi. Onlar dünyada Allah'ı aciz bırakacak değillerdir. Ve ma kana lehum min dunillahi min evliyâ. Ve onların Allah'tan başka dostları da yoktur. Yuzâ'afu lehumul azab. Onlar için azap kat kat yapılır. Ma kanu yestati'ûne sem'a. Çünkü gerçeği işitmeye tahammül edemezlerdi. Ve ma kanu yubsirun. Ve onu görmezlerdi. Ulaikellezîne hasiru enfusahum. İşte onlar canlarını, nefislerini ziyana sokan kimselerdir. Ve zalle anhum ma kanu yeftarun. Ve uydurdukları şeyler kendilerinden kaybolup gitmiştir. La carama ennehum fil ahireti humul ahsarun. Elbette ahirette en çok ziyana uğrayanlar onlardır. İnnellezîne amenu ve amilus salihati ve ahbatu ila rabbihim. İnanıp iyi işler yapan ve Rablerine gönülden boyun eğenlere gelince ulaike ashabul cennet. İşte onlar da cennet halkıdır. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Meselul ferikayni. Bu iki zümrenin durumu kel a'ma vel asammi vel basiri ves semi'i. Kör ve sağır ile gören ve işiten gibidir. Hel yesteviyani mesela. Bunlar bir olur mu? Hiç. Efela tezekkerun. Hala ibret almaz mısınız? Velekad arsalna Nuhan ila kavmihi. Andolsun biz Nuh'u da kavmine gönderdik. İnni lekum nezirun mubin. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına tapmayın. İnni ahâfu aleykum azâbe yevmin elim. Gerçekten ben sizin acı bir günün azabına uğramanızdan korkuyorum dedi. فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Kavminden ileri gelen inkarcı grup dedi ki مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Biz seni de bizim gibi insan görüyoruz. وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ اِلَّا الَّذ۪ينَ هُمْ اَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ. Ve sana bizim basit görüşlü ayak takımlarımızdan başkasının uyduğunu görmüyoruz. وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا min fadlin. Sizin bize karşı bir üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Bel nazunnukum kâzibin. Tersine sizi yalancı sanıyoruz. Kâle ya kavmi araeytum in kuntu ala beyinetin min rabbi. Dedi ki ey kavmim bakın ya ben Rabbimden bir delil üzerindeysem ve atani rahmeten min indihi ve o kendi katından bana bir rahmet vermiş de Fe ummiyet aleykum, o rahmet sizin gözlerinizden gizli bırakılmış ise ennulzimukumuha ve entum leha karihun. Şimdi siz onu istemezken biz sizi o ilahi rahmete zorla mı sokacağız? Ve ya kavmi la es'elukum aleyhi malen. Ey kavmim, buna karşı ben sizden bir mal istemiyorum. İn ecriye illa alallah, benim ücretim Allah'a aittir. Ve ma ene bi taritillezine amenu. Ve siz istemiyor, hor görüyorsunuz diye ben inananları yanımdan kovacak değilim. İnnehum mulaqu rabbihim. Çünkü onlar Rablerinin huzuruna gidecek, yaptıklarının hesabını vereceklerdir. Herkes kendi amelinden sorumludur. Onların için kovayım. Velakinni arakum kavmen techehlun. Fakat ben sizi cahillik eden bir kavim görüyorum. Ve ya kavmi men yansuruni minallahi in tarattuhum. Ey kavmim, ben onları kovarsam Allah'a karşı beni kim savunur?